Başkan oley! Şahin Başkan! Şahin Başkan oley! Şahin Başkan!
Elazığspor'un mazisinde birçok şampiyonluklar var. Bu takım Süper Lig görmüş bir takım. Bizler göreve geldiğimiz günden itibaren bu takımın var olması için mücadele ediyoruz. Biz bu sene sezon başlarken o sene bu sene dedik. Bu sene Allah'ın izniyle şampiyon olacağız dedik. Allah'a hamdolsun. Bizler de bundan sonraki süreçte Elazığ olarak takımımızın yanında olacağız. Ve Allah'ın izniyle sezon sonunda bu takım şampiyon olacak. Yüreğinizi ortaya koydunuz. Talihsiz bir şekilde 90 artıda gol yedik. Çok önemli değil. Ama biz sizlere inanıyoruz. İnşallah bu takım şampiyon olacak. Biz de her zaman sizin yanınızdayız Allah'ın izniyle.